Çift yön çalışan tek şerit yolumuzdan aşağı iniyoruz. Selamlar herkese. Okul yolu motovlogunun ikincisindeyiz. Aslında bu yoldan gitmeyecektim de. Aha, evet, arabayla gittiğim rotaya alıştım. Dur dayı, ben bir geçeyim. Bundan ineceğim tuttu vallahi. Buradan indik. Harbiden buradan inmem gerekmiyordu. Evet. Şimdi yine aynı günün akşamındayız. 21 Şubat Pazartesi günü akşamı. Okulda dersimizi bitirdik ve dönüyoruz. Saat 7 gibi çıkıyoruz. Şu an saat 7'ye 5 var. Bakalım kaçta varacağız. Motorla ne kadar fark ettirecek. Normalde en hızlı vardığım saat 7.32 gibi bir şey. Arabayla iyi bir günde. Aslında evet, aynı rotaya yanlışlıkla girdim ama alışkanlık olduğu için kıyas yapmam için de bana bir şey sağlayacak. İstatistik sağlayacak. O yüzden buradan gidelim bakalım. Şimdi biraz doğuya doğru gidip U yapacağız ve batıya, Nilüfer tarafına doğru gideceğiz. Yani artık ben de navigasyon doğu yönünde ilerleyin, batı yönünde ilerleyin, güneydoğu yönünde ilerleyin diye diye kendimi o şekilde kodlamaya başladım. O şekilde konuşmaya başladım. Amerikalı olduk iyice. Onlar çok yön vererek tarif ediyorlar. Biz genelde cami vererek, okul vererek bir şeyleri tarif ediyoruz. Bir yerleri sağına al, soluna al. Alp Otomotiv. Bu beni böyle görmez. Kendimi şöyle görünecek bir yere alayım. Böyle daha önce ilk motor kullanmaya başladığım zamanlarda arkasında bekliyordum minibüsün. Minibüs önündeki araba bir şey olmuş, dönememiş mi, ne yapamamış. Ona müsaade etmek için birazcık geri gelmeye karar vermiş. Ben korna çalsam da beni görmedi ve önden bana dokundu. Neyse, bir şey olmamıştı da yine de küçük çaplı minik bir kazaydı diyebilirim. Yani tekere vurup durmuştu. Ben de öyle o zaman anca anlamıştı benim arkada olduğumu. Çünkü ben kendimi görünecek bir yerde konumlandırmamıştım. Bu da konumlanmayla ilgili benim için <laughs> önemli bir ders olmuştu açıkçası. Şimdi öyle hatalar yapmamaya çalışıyoruz artık. Bu ışıklardan sol yapacağız ama bu ne kalabalık ya bu akşam. Şu arkadaş gibi kaldırıma çıkmayalım, biz normal gidelim. Araya da girecek yer yok. O kadar.
Bu hiç olmuyordu ya. Neyse. Vardır bir sebebi. Quad lock tutucumuz burada. Çok seviyorum bunu. Hala bunun kılıfını bulamadım. O yüzden telefon cebimde devam ediyorum. Evet. Hadi bakalım. Burada şöyle birazcık avantaj kazanmaya çalışalım. Aynalar genişletildiği için müsaade etmiyor her şeye. Zorlamaya da niyetim yok. Bir sonraki ışıkta geçeceğiz her türlü. Hep beraber geçeriz diye düşünüyorum. Hava tam kararmadan çıkıyoruz artık çünkü ilk günlerde hava tam kararmış oluyordu. Yani bildiğiniz zifiri karanlıkta çıkıyorduk geçen hafta, önceki hafta diyelim. Şimdi o biraz değişti. Şimdi de <sighs> egzoz dumanına kaldık, iyi mi ya? Elcik ısıtmayı takmamıştım. Takmayacağım herhalde. Birçok bir şeyi satılığa çıkardım bu arada. Eski kameralar, hatta şu an kafamdaki Sena, bu kaydı yaptığım Sena Intercom'u da sanırım satacağım. GoPro'yu kullanmak istiyorum. Bu olduğu için GoPro'ya düzgün bir mikrofon alıp onu kurmuyorum. Ama onun setup'ını tamamlamak istiyorum artık. O sebeple bunu bir satmaya çalışacağım. Ha, olur olur olmaz bir şey diyemem. Satılırsa öyle bir niyetim var. Eğer düzgün bir fiyata satılırsa düşünüyorum açıkçası. Şimdi buradan bir sol daha yapacağız ve U yapmış olacağız ama bu değişik bir sol. Çünkü geçememiş oluyor insanlar. Hadi abicim. Niyeti yokmuş bunun. Burada insanlar geçememiş oluyor. Şu karşıdan gelenler yolda kalmış oluyor. Biz geçmeye çalışıyoruz falan. Bu benim alarm sesime benziyordu. Neyse değil. Şurada bekleyelim. Evet. 7'yi 1 geçti. Işıklar bizi engelledi birazcık. Akşam trafiği ya. Arkadaş çok değişik, çılgın bir akşam trafiği var ya. Ya sen Bursa'sın ya. Sen hayırdır ya. Ama işte hep söylüyorlar, tek bir ana yol var ve onun ortasından metro geçiyor. Doğal olarak yolun bir şeridi gittiği için kurtarmıyor, yetmiyor.
Biz de onu çekiyoruz. Bakalım motorla ben çok aralara girmiyorum ama belki fark eder ya. Bilmiyorum, trafiğe girdikten sonra biraz susarım. Yolu izleriz hep birlikte. Şunlar geldiğine göre sıra bize gelecek gibi bir şey artık. Evet, baksana onlar bile geçemiyor ya. Okul yolu şimdi düz gidecek. Okul yolunun dönüşü de düz gidecek. Ya cümbüş oldu resmen, Hindistan'a döndük. Şuraya bak, İran. Hindistan demeyeyim, Hindistan'ı görmedim. Ama İran'a döndü yani. Göbek olmayan kavşaklarda böyle oluyoruz maalesef. Göbek olanda da daha ekstra sıkışıyoruz. Daha da yaya. Şuradan biz kaçalım. İleride ciddi bir trafik gözüküyor ya. Abo, ne olmuş be bu akşam? Daha pazartesi. Bayağıdır bu kadar yoğun trafikte motor sürmedim. O yüzden bugün kendimi çok zorlamayayım. Bir de burada motor gözüyle bakmadım pek insanlar nasıl gidiyor diye. Arabayla aynı şey olmuyor. Şuralardan biraz kaçalım. Bir iki sinyal verelim. Yani bu yolda çok fazla şerit değiştirme yapıyor insanlar. Sıkılıyorlar. Aa, sağ şerit daha hızlıymış. Aa, sol şerit daha hızlıymış. Yani bizim motorla yapmadığımız kadar yapıyorlar hem de. O da trafiği bayağı karıştırıyor açıkçası. Lastiklerin havası inmiş gibi hissettim ama onlara bir bakmadım aslında. Bir hafta önce motora binmiştim. Yo, düz gidiyoruz. Bir şey yok. O zaman yolun tutuşu gerçekten kötü.
Bu his gerçekten bir değişik. Dur bakalım. Bursalı arkadaşlar benden iyi biliyordur. Gerçekten bu yolda yol altınızdan kayıyormuş gibi hissediyor musunuz siz de yani? Yoksa benim lastiklerin havası mı indi? Hani normal IRC'nin kalitesi kötü biliyorum. Fakat bu böyle gitmiyor yani. Şu an hissettiğim gibi değil yani. Vay vay. Yol verirsen alırsın tabii. Bu ve benzeri trafikler benim motora başlama sebebimdir bu arada. İstanbul'da böyle olduğu için. Bu bir şey değil İstanbul'a göre de. Bu tür trafik olduğu için motor kullanmaya başlamıştım. Şimdi burada da bir yerden sonra gerçekten motora binme ihtiyacı hissetmeye başlamıştım. Fakat önümüzdeki günler full yağış gösteriyor. Yağışların ardından havalar biraz ısınır diye düşünüyorum. Artık Mart'ın ortalarına doğru, Mart başına doğru diyelim. Bir şeyler daha ısınırsa böyle 5-10 derece daha, 5-6 derece daha, daha doğrusu 10 değil de 10 biraz fazla oldu. 5-6 derece daha atarsa gerçekten artık motorsuz olmaz gibi bir şey. Yani insanlar iyice sokağa dökülecek çünkü. Bu aralarda yani ses kötü geldiği için müzik koymuş olabilirim. Ya da şu an duyduğunuz kadar geldiyse koymamış da olabilirim. Boş konuşuyorum. Akşam trafiğinde yoldayız işte. Kameranın görüntüsünü görüyorsunuz. Yani gece performansını süper bulmuyorum açıkçası. Ama kompakt olması açısından çok başarılı bir kamera. Yani bütün sistemler bir arada. Peki burada kültür ne? Hangi taraftan? Yani sağdan mı? Ortadan mı? Soldan mı? Nereden devam ediyoruz? Normali ne buranın? Şöyle sağdan gidelim birazcık biz. Arada yani bakıyorum motorcu arkadaşlar ortadan gidiyor. Arada böyle giden görüyorum. Hani İstanbul'da bellidir yani. E5'te Mecidiyeköy tarafına gidiyorsan en sağdan gidersin. Kadıköy'e inmeye çalışıyorsan en soldan gidersin. Karşıda yani bu tarafta ona göre bir şekli vardır bunun. Ama burada ne acaba? Bu kadar da ızgaranın üstünden geçmekten hiç mutlu değilim. Çünkü ben normalde de ızgaraya basmadan yürüyen bir insanım. Benim gibi olanlar var biliyorum. Onlar beni anlıyorlar şu an. Lan bütün ızgaralardan geçtik yemin ediyorum ya. Birazcık çıkayım ya. Sıktı çünkü. Şu uzunumu kapatayım. Şu araya bir girelim bakalım.
Açayım ben uzunumu. Vallahi çok rahatsız olacaklarını zannetmiyorum. Fırt diye geçiyorum zaten. Çok da yani bu saygısızlığı yapma hakkı görüyorum kendimde. Çok da kimsenin bizi umursadığı yok. Onlar biz uslu duralım da bizi öğrensinleri bekleyecek kadar da yaşar mıyız onu bilmiyorum. O yüzden hayatta kalmak için uzun mu açmam gerekiyor? Uzun açıyorum yani. Beni görecekse uzun açıyorum. Hani çakar olsa çakar da açarım yani. Normal trafikten ne 1,5 kat mı hızlıyım? Öyle bir şeyim şu an. Polis amca. Yazar mı lan? Yazmaz herhalde. Baksana insanlar bile yol veriyor. Antep'teki peşimden eğilip ceza yazan polisten sonra hop diye şunun sigarasını alacağım elinden. Sigara. Lan sene 2022 oldu. Hala insanlar sigara içiyor. Anlamıyorum ben bunu ya. İçmediğim için herhalde. <laughs> Yani külli zarar ama vazgeçilmiyor ya. Tozluymuş buralar. Vizörümüzü kapatalım. Yüzümüz gözümüze toz kaçmasın. Malum gözlerimiz hassas. Ha, şöyle bir şey var. Burada Yunus polisler de buradan gidiyor. O yüzden insanlar buraya birazcık daha alışmış olabilir yani motorların buradan gitmesine. Yani tam yol vermiyorlar ama tam da sıkıştırma gibi bir şey yok açıkçası. Bir şekilde parça parça gidiyoruz. Evet, ayna genişletme sağ olsun. Burada kıvrak hareketler yapamıyorum. Küçük de bir dokunduk. Bu nedir ya? Ciddi bir trafik var. Biz buradan böyle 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 gideceğiz. Ha, aynalar aynı anda birleşsin, tamam. Allah'ım ya. Evet, Bursa'nın akşam trafiği, okul dönüşü böyle. Buna ben arabayla çok girdim. Motorla de girmiş olalım. Çünkü neden olmasın.
Devam ki. Herhalde beni yavaş buldu o arkadaş. O yüzden daha fazla dayanamadı. Sağdan en azından beni geçene kadar gitmeye karar verdi. Sonra ne yaptı bilmiyorum da. Yol veren var. Yok diyemem. Yani bayağı yol veren var. Ve orta sıkışmıyor. Şu aynalarım bu kadar geniş olmasa biraz daha girerim açıkçası. Çünkü sıfır, yani durma süratinde bile çarptığıma göre ben onları çarparım yani. Bu MT'nin de bu aynalar gerçekten problem. Normal şeyler hiç göstermiyor. Yani kendimi izliyordum aynalardan. Sonra genişletme taktım. Genişletme takınca da bayağı dışarıda kaldılar. Ama görüş oldu en azından. Görüşüm arttı yani. Görüyorum, bayağı bir şey görüyorum. Sadece istediğim kadar aralara giremiyorum. Zaten çok da aralara giren biri değilim de. Yine de biraz daha girilebilir diye düşünüyorum. Ne yapalım biz de R25'çi arkadaşlarımız gibi şey mi yapalım? Aynaları mı kapatsak? Ne bu? Peugeot 407, bir zamanların yer uçağı. Çok güzel arabaydı ya bu. İlk çıktığı zaman tasarımını falan çok beğenmiştim. Ama o zaman arabadan çok anlamıyordum. Sadece beğeniyordum. Kaç kişiyi geçtim bu yarışta? Hala geçiyorum. Adeta birinciyim ya. Başka motor da yok arkamızda. O yüzden bu arayı gerçekten kendi başıma işgal edebiliyorum. Tabii ya, sen de gel. Burada yol iyice daralıyor. Gördüğünüz üzere. Öyle bize de çok bir şey kalmadı bakın. Burası bayağı dar bir kısım. Aslında trafik buralarda başlıyordu. Niyeyse daha geride başlamaya başladı. Daha geride başlıyor artık.
Aa, gözüme gözüme vuruyor rüzgar, tozlar. Özlemişim ya. Evet bunu ya bu terapiyi almayalı bayağı vakit olmuş. Bunu yapmamam lazım. Ya aslında yağmurda da sürmek lazım da işe giderken olmuyor ya. İşe giderken olmuyor. Daha presentable diyorlar ya. Daha böyle <laughs> insan içine çıkmaya yönelik giyinmeye çalışıyorum. İşe giderken öyle ıslak ıslak damlaya damlaya gitmek de olmuyor yani. Ha, önceden dolmuşa minibüse biniyorduk. Gene yolda ıslanıyorduk. Ona ne oluyordu? Onu unuttuk tabii ama motorla gidince gerçekten sırılsıklam gibi bir görüntü oluyor. O da çirkin ya. Oğlum kaç yüz kişiyi geçtik artık ben sayamıyorum ya. Zaten başından da <laughs> saymaya çalışmadım da. Yani işte niye motora biniyorsun? Bu yüzden. Tam bir mantık evliliği bizimkisi. Burada bir anda orta şerit hareketleniyor ve sol şerit düşüyor. Yani yavaşlıyor. Bunu anlayabilmiş değilim. Bakalım gene öyle olacak mı? Öyle olmadı. Sol şerit aktı bu sefer de. Şu adam sağa sinyal veriyor. Dikkat edelim. Biz de daha sağa kaçalım o zaman. Şuradan biraz daha kaçalım, kaçalım. Şuradan tekrar katılmamız lazım. Ya bunlar arabayla yapılmayacak hareketler. Biz de zaten arabayla yapmıyoruz. Bundan sonra bitti gibi bir şey. Çok bir şey fark etmedi be varışım. Böyle sakin kullanırsan. Aa, yoruldum hemen. Hemen yoruldum hemen.
Hemen yoruldum. Burada bir sağ şerit sol şerit kavgası var. Sağa geçmek isteyenler, sağdan ayrılanlar, soldan katılmak isteyenler, yan yoldan çıkmaya çalışanlar. Birkaç tane çıkış var burada sağda. Karışık, o yüzden en sağa işime yarayacağı yere kadar geçmeme taraftarıyım. Bakalım açık mı? Hadi biraz geçelim. Ben de ne çarpıyor diye bakıyorum. Çantanın şeymiş, ipiymiş. Selektörlerim iyi ya. Ama Mustang'e yapmam. Utanırım. Yok artık. Adam Mustang almış, biz ona selektör. Ayıptır ya. Şimdi mesela burası biraz tehlikeli. Burada çıkış var. Burası katılmak istiyor. Burası da çıkış. İkinci bir çıkış. O yüzden biraz sakat oluyor. O katılmak isteyenler, ana yola çıkmaya çalışanlar birazcık işi tehlikeye sokuyor. O yüzden buraya bağlanırken, daha doğrusu buraya kaçarken dikkatli kaçmak lazım. Burada da artık kendimizi sola sola atalım. Geldik sayılır artık. Hops. Ve uzadık. Sinyali kapattık. Evet, geldik Nilüfer'e. FSM Bulvarı'na, daha doğrusu Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'na geldik. Buradan aşağı şimdi yaylanacağız. Sinyal vermiyor. İnşallah dönmeyeceksin. İyi bari.
Tak tuk tak tuk zıplaya zıplaya gidiyoruz gene. Yaklaşık olarak 2 dakikaya varmış olsam 7 dakika, en hızlı süremden 7 dakika daha hızlıyım. Ve bu ne kadar aralara girdiğimi gördünüz yani bu şekilde böyle. 7 dakika az bir süre değil. Normalde daha uzun süre. Yani normalde 15 dakika falan daha erken gelmiş oluyorum. Yani birazcık daha trafikte olduğu bir günde. Bugün onlardan bir tanesiydi. Erken başlamıştı trafik. 15 dakika erken gelmişim gibi sayabilirim. Haftanın 5 günü bu şekilde gitmek demek 1 saat 15 dakika kazanmak demek haftada. Trafikte daha az süre. Haftada 1 saat 15 dakika. Ayda ne yapar biliyor musunuz? Ayda 5 saat yapar. Trafikte daha az süre. 5 saat daha az bir süre. Bu gerçekten azımsanmayacak bir rakam. O işte bu motora binmek için de gayet bence yeterli bir rakam. Daha iyi, daha hızlı, daha çevik, daha aralardan kullanıyorsanız siz biraz daha hızlı olabilirsiniz. Benim öyle bir gayretim yok. Ben hep söylüyorum, daha uzun süre motora binelim. Yaşlanınca da motora binelim. Ekipmanımızı, kaskımızı, eldivenimizi, montumuzu, pantolonumuzu eksik etmeyelim. Yaşlanınca da motora biniyor olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kaydın sonuna geldik. Görüşmek üzere.